Değerlendirilmesini bilimsel açıdan tartışmalı hale getiriyor sevgili Engin. Yani
Yani kaza diyenler direkt ya bu iş kazadır diyenlere aslında şunu demek lazım. Ya elimizdeki şu an bu teknik bulgulara baktığımızda direkt kaza diyemezsiniz. Bu tartışmalı bir şeydir. Bunu demek istiyorsunuz değil mi hocam?
evet, evet, evet. Yani mümkün mertebe yine her zamanki gibi teknik kullanmamaya çalışıyorum sözüm. Onun için tutup konuşuyorum. Kusura bakmasın sevgili izleyicilerimiz.
Estağfurullah.
Teknik konuşmadan anlatmaya çalışıyorum ama baktığımız zaman burada dediğim bütün bilimsel veriler bize bunu gösteriyor. Yani ben burada şimdi bir niyet söylemiyorum. Tamamen oluşmuş teknik verileri, bir fiziği, bir yaklaşım, fizik yaklaşımı, adli bilim yaklaşımını ben burada arz ediyorum sizlere.
Hı hı.
Yani bir ölçülebilir bir veriler var burada. Yani yorumlardan önce şu ölçülebilir verileri bir incelemek lazım. Şimdi dediğim gibi airbag'ler neden açılmadı? Dediğim gibi airbag'in bir gücü vardır. Bu ölçülebilir bir veri bizim için. Yani eğer daha sonra, pardon onu atlamayalım. Daha sonra bir bakıyoruz ki ön lastikler patlak. Şimdi bu lastiklerin patlak olmasını biz şu anda tabii bilmiyoruz. Bu olay yeri incelemeden sonra daha genişletilmiş bir inceleme olacak. Araba tekrar incelenecek. O lastiklerin daha önce bir şey olmuştu. Silah sesi duyulmuş.
Evet.
Acaba onların bir tabancayla mı, bir ateşli silahla mı vuruldu ya da delici bir aletle mi vuruldu ya da yoldaki deformasyon mu bunu patlattı? Bunlar bilimsel olarak verilir. Ama
Dün konuştuk hocam biz bu konuyu.
evet.
Hatta ben şöyle bir şey de düşündüm. Hani şeytanın avukatlığını yaparak sonuçta fikir yürütüyoruz. Orada bir darp edilme var, bir tartışma var. Yasaklı madde kullanıldığı iddia ediliyor. Alkol kullanıldığı söyleniyor. Acaba farkı yani kendilerinde değilken gitmesin diye Elif'in aracının lastiklerini bilerek mi patlattılar? O şekilde mi yola çıktı? O yüzden mi araç kontrolden çıktı? Hatta bu şeyi de yaptık, senaryoyu da konuştuk yani. Ama o lastikler incelenince bu herhalde ortaya çıkar. İşte kesin bir şey mi?
Tabii. Yani onu, tabii. Her türlü o lastiğin patlak, yani bir darbeden dolayı bir kazada onu patladığını mı yoksa dediğim gibi delici ya da ateşli bir silahla mı onun delinin hepsi zaten burada orada çıkacaktır. Bu veriler bize verilecektir. Yani geniş kapsamlı bir olay yine maalesef şüpheli bir ölüm. Yani teknik veriler çok var. Şu anda dediğim gibi önümde de duruyor. Hazırladık. Yani arabanın lastiklerinin patlak olduğu zaman kontrolü güçleşir. Arabanın kontrolü güçleşir. Yani kontrolsüz bir düşme olma senaryosu da burada dediğim gibi gerçekten tartışmalı. Yani iki lastik birden patlaması da şüpheli. Yani bir tanesi patlar ama aynı anda iki lastiğin patlaması bizim yüzde oranımızda alçaklarda kalır.
Evet.
Alçak seviyelerde kalır.
Yani o oran yaptığımız zaman aynı anda patlama oranıyla tek lastiğin patlama oranı arasındaki ne demek arz etmek istiyorum size. Dediğim gibi yani bir de karanlık bir alan orası sevgili Engin. 3-4 metrelik bir yol, dikkatinin daha çok verilmesi gereken bir yol orası. Şimdi rahmetlinin bir usta bir şoför olduğunu şöyle kanaatine varıyoruz. Çünkü seçtiği araba güzel bir araba. Yani araba zevki olan bir insan. Yani herkes 4x4 almaz hanımlar. Tamam, alan kesim vardır ama daha böyle minyon, daha böyle sedan vari kullanırlar. Demek ki kendisinin araba zevki var ve araba kullanma kabiliyeti demek ki iyi derecede. Şimdi bunu da bir araya getirdiğimizde o yolda kendisinin çok dikkatli sürmesi gerekirdi. Yani bu verilerin hepsini topladığımız zaman işte kaza mı, yoksa bir intihar mı, yoksa herhangi bir ikinci, üçüncü şahısın bir motivasyonuyla mı bunun gerçekleştirdiğini hepsi topladığınız zaman bütünsel olarak meydana çıkacaktır muhakkak.
Zaten yakın arkadaşları da çok iyi araba kullandığını daha Elif bulunmadan önce belirtiyordu hocam. Yani birkaç videoya denk geldim. Bu arada şu yakın görüntüsünü de vereyim ben ekrana.
Evet.
Patlak tekerin görüntüsü hocam.
Evet. Şimdi orada dediğiniz gibi keşke görebilsek orada. Mesela parçalanmış olsaydı biraz daha o yolun deformasyonu ya da o kayalıkların, engebeli arazilerin, engebeli taşların olduğu yerin patlattığını da anlayabilirdik. Ama şu anki resimlerde gördüğümüzde onu tam vakıf olamıyoruz maalesef. Vakıf olamıyoruz. Ama bunu dediğim gibi olay yeri inceleme, aracı tam olarak incelediğinde bunun ne tür bir patlak olduğunu, neden kaynaklandığını bize söyleyecektir. Ve şöyle ince bir nüans da var. Yani sevgili izleyicilerimiz şunu da görmeli isterim. Çok basit bir örnek ama <laughs> arabaya vakıf, arabayı seven bir insan olduğunu da şuradan anlıyoruz. Hem araba marka seçiminden dolayı hem de arabanın çok temiz olduğundan. Şimdi diyecekler ki çok basit. Ya sudan çıkmış araba tabii temiz olur. Bakın, araba pasta cilalı olduğu zaman, sudan çıkmış olduğu zaman sular akar ve parlaklığını gösterir. Bakın bu hanımefendi sudan çıktığı zaman araba parlıyor. Arabada herhangi bir şey lekesi yok. Yani tabii bu teknik şeyler var. Çok fazla girmeyelim ama gerçekten arabayı vakıf bir insan, arabayı güzel kullanan bir insan olduğu kanaatinde biz mutabıkız. Burada bir sıkıntı yok. Yani onun için kontrolsüz savunmayla uyumlu değil bunlar. Kontrolsüz bir savrulmayla. Yani durdu, lastikler patladı, kontrol. Hayır, o bölgede zaten hız yapamaz. Zaten o ölçüme göre bakın zincir olarak gidiyoruz. Airbag'lerin patlamaması. Yani diyoruz ki 5G ile 10G arasında. Yani yer çekim kuvveti olarak hesaplıyoruz. Burada İniyor. Suyun darbesi zaten darbeyi geciktiriyor. Burada yaklaşık 1.8 G ile 7G ile yaklaşık 2.5 G arasında bir kuvvet uygulandığı tahmine varıyoruz. Eğer 5G civarında varsa zaten patlamış olacaktı airbagler. Demek ki bu G katsayıların arasında bir patlama söz konusu. Demek ki bu düzeltiyorum, bu katsayılar arasında bir kuvvet uygulandı ki onun için airbagler patlamadı. Evet, bak burada da görüyoruz. Çok güzel bir görsel bu. Yani çok garip. Yani böyle bir yorumda buyurun.
Peki hocam, özür dilerim. Şimdi biz ilk başta şöyle yorumladık. Kamuoyu da böyle düşündü. Ya oradan aracın 20-25 metre ileriye uçması için 10 metre derinliğe inmesi için buradan yüksek bir hızla gelip uçması lazım diye düşündük.
Evet. Evet. Evet, doğru.
Ama siz diyorsunuz ki ya öyle çok da bir büyük hıza sahip olduğunu düşünmüyoruz diyorsunuz. Doğru mu buraya kadar?